Evet, herkese Rotterdam'dan merhabalar. Buradayız, geldik. Sabahtan, dün akşamdan beri geçen bir yolculuk silsilesiyle sonunda gördüğünüz gibi beremle, atkımla, eldivenimle ve bu mükemmel uyumsuz renklerle burada karşınızdayım.
Buradayım, buradayım.
<laughs> Buradayız ve buradayız, bir yere gitmedik. Şimdi e, havalimanından otuz üç otobüsüne binip evet, e, son durakta indik. Oradan da otelimize doğru yürüyoruz. Ben de bu sırada şöyle bir etrafı çekeyim dedim. Çünkü buradaki yapılar çok güzel. Etrafı yemyeşil, çok güzel. Böyle. Bakalım bugün nereleri göreceğiz. Evet, Rotterdam'daki otelimiz Hotel Port. Ee, uygun fiyatlıydı. Çok önceden ayırttık. Şu dağınıklığın kusura bakmayın, gelip attık direkt oraya. Burası Can'la benim kalacağım yer. Şuradan çıktığımız bir balkonumuz var ve zemin katta. Birazdan oradan çıkacağım. Ee, şurada şöyle bir kahve makinesi. Burada da Öykü'nün hücresi var. <laughs> Aslında dört kişilik bir oda. İster burada yatar, ister burada. Bence şurada yat kanki, ben sana akşam bakarım yatakta. <laughs> Böyle. Şurada da ders çalışır Öykü. Seni bırakırız, çalışırsın.
Okay.
Şimdi balkona çıkalım.
Öncelikle odanın banyosunu kısaca göstereyim.
Evet, buradan size balkonu göstereyim. Güzelliğe bakın. Şuradan da Öykü'ye gidip sapık yapabiliriz. <laughs> Böyle bir patates aldık. İki tane sos eklettik. Biri frite sos, biri de trüf mayonez. Kaç? altı altı.
Altı.
altı altı. altı altmış euro verdik. Patates dört doksan diyor.
Soslar da bir euro, bir buçuk euro civarında.
Soslar da seksen beş centti ya. seksen beş cent, bir on falan da var.
Fritos, o Fritos sos seksen beşti.
Seçtiğine göre.
Trüf mayonez bir buçuk lira var.
Tamam. Kapatıyorum, elim dondu. Evet, bugün Rotterdam'a geldikten sonra onca koşturma, otele git, açız, yemek ara derken en sonunda yemek durağımız olarak buraya geldik. Bundan önce Can dayanamayıp bir patates aldı ve güzeldi patates de. Ee, onun dışında şimdi buradaki, e, standları gezeceğiz. Şöyle bir bunu dışarıdan çekmeye çalışacağım tekrar. Market Hall diye bir yer. İçeride bir sürü standlar var. Oradan yiyeceklerden alıp yiyebiliyorsunuz. Öykü girdi galiba. Hadi biz de girelim. Hazır mısın Öykü?
Çok hazırım.
Hadi. Şu üst taraftaki pencereler bu arada evler, yani orada yaşayan insanlar var. Onların evleri. İçeride de böyle bahsettiğim gibi standlar var. Standlardan yiyecek alabiliyorsunuz. Ben şöyle bir şey aldım. Hep biraz yedikten sonra aklıma geliyor. üç yüz gramlık kutu bu. Orada bir sürü çeşit var. İstediğinizi koyduruyorsunuz. Makarna var, köfte, ma-, işte tavuk. Hepsinde çeşidi. Böyle çeşitli bir pilav aldım. Tavuklu, sebzeli. Üstüne tavuk attırdım. Tavuk da barbekü sosluydu. Buna sekiz yirmi euro verdim sanırım. sekiz euro da küsuratını hatırlayamadım. Niye böyle oluyor yahu? <laughs> Cano da gitmiş bundan almış yine. Aynı markanın, e, bir farklı modeli. Bu da beş euro vermiş. Su da iki buçuk euroymuş değil mi?
Evvel videoda göreceksinizdir. Bunun bir küçüğünden almıştım. Ee, o dört kırktı. Soslar da bir tanesi sıfır seksen, bir tanesi bir euroydu. Ama hangisi sıfır seksen, hangisi bir euro hatırlamıyorum. Bu da beş euro. Bence bu daha iyi çünkü kovayla verdiler yani. Şöyle bakalım. Bu arada patatesler çok iyi.
Evet, Market Hall'un dışarıdan görüntüsü şu şekilde. Bu gördüğünüz pencereler, e, daire. Buralarda insanlar yaşıyor. İçinde de gördüğünüz gibi ön tarafı full cam. E, kapılardan giriliyor. İçerisi sıcak. Sonra orada işte küçük standlar var. Oralardan yemekler alabiliyorsunuz. Ama çok aşırı ucuz bir şey var mı? Yok. Yani dört eurodan aşağı bir şey yok. Ee, onun dışında aşağıda, yani burada he-, kenarda, e, hediyelik eşya dükkanları da vardı. Bir de aşağı inilen bir yer var. Orada da böyle büyük market, Migros gibi, e, büyük marketlerin olduğunu gördük. Oraya inmedik. Aa, kiliseden çanlar çalıyor şu an. Size kiliseyi göstereyim hemen. Şurada şöyle bir kilise var. Bu Oude Kerk olabilir. Adını böyle mi okunuyor bilmiyorum. Hemen şimdi ona bakacağım.
Öncelikle geldiğimizden beri bahsetmek istediğim birkaç bir şey var. Ben normalde çok üşüyen bir insan değilimdir. Beni arkadaşlarım, eşim iyi tanır. Ee, çok soğuk burası. Yani bir de şeye bakıyorum, insanlara da bakıyorum. İnsanlar da böyle zemeri zürafası gibi çıkmışlar yani. Kimse o kadar takmıyor. Ee, ama aşırı soğuk.
Bu konuda ben de bir şey demek istiyorum.
Şöyle.
Şu mikrofonu da alabilir miyim bayım?
<laughs> Elimden mikrofonum alındı.
Şöyle, burası soğuk evet. Yani ellerimiz şey çıkarınca üşüyor ama hani rüzgar vesaire yok.
Evet.
Rüzgar olsaydı muhtemelen donardık. Yani kuru soğuk var, ben buna okeyim.
Kuru soğuk var yani.
Hani yağmur yağmasın, ben buna okeyim.
Evet.
E, rahat rahat geziyoruz.
Ama şöyle yağmur yağsa hava kırılır birazcık yani böyle. Yani buraya şeylerle geleceksin.
Olsun ya yani.
Yani böyle e, gerçekten böyle outdoor ürünler, montun, e, ayakkabın bilmem ne tam takım geleceksin böyle balyoz gibi gezeceksin.
Evet, Can'ın yorumlarını dinlediniz. Teşekkürler. <laughs> Şöyle Market Hall'un tam karşısında şöyle bir bina var. Bunu çekmek istedim, çok değişik. Ve şurada kübik evler dedikleri sarı sarı görüyor musunuz? Onlar var. Onun ön tarafına geçince galiba daha güzel görünüyor. Onlar da bildiğiniz daire. Hatta bir tanesi sanırım Airbnb olarak da e, veriliyor diye hatırlıyorum. Baktığım zamanlarda bayağı bir araştırdım. Şu kenardan da e, görünüyor kübik ev tam şurada. Görmeyenler için şuralar. Burada da böyle yine değişik bir yapı var. Ee, bir de böyle saat kulesi gibi bir şey var. Bunların hepsini ben deli gibi araştırdım. Hepsinin adını biliyorum ama şu an sorduğunuzda bilmiyorum. Çünkü o kadar üşüdüm ki sabahtan beri. Açıp tekrar bakamadım yani biz nereye gidiyoruz, nelere bakıyoruz diye. Şöyle bir etrafı tamamen size çekmiş oldum. Evet, Kübik House'u, yani kübik evleri şöyle daha yakından çekmek istedim. Gördüğünüz gibi içinde yaşam var. Can diyor ki nasıl bununla yamuk duruyorlar. Gerçekten öyle gibi bir algı yaratıyor ama içleri düzdür. <laughs> Bu kadar normal.
Ama baksana pencereye.
Ama yamuk gibi duruyor değil mi?
Öne geliyor abi. Yani şöyle bana zoom yap.
Dur zoom yapacağım bir dakika.
Yani evde şu an televizyonu şöyle izliyor olman lazım.
<laughs> Dur bir dakika. Şöyle zoom yapıyorum. Evde eşyalar da yamuk gibi. Yani anlamadım ben de tam olarak.
Neyse, umarım mutlulardır. <laughs> Bir de ön taraftan bakalım mı? Daha güzel sonradan da çekerim.
Ön taraf sağ, şu taraftaki mi?
Çok merak ettiğimiz kübik evlerin içine geldik. Öykü diyor ki yok düz olduğuna inanmıyorum. Bence diyor tutunuyorlar evin içinde diyor. <laughs> Çok da insanların evlerini rahatsız etmek istemiyoruz ama bayağı bildiğiniz yamuk oturuyorlar arkadaşlar. Ben bunu araştıracağım YouTube'dan.
Genel olarak ama burada perde
Şöyle bir orta alanı var. O bir olaylar oluyor dışarıda yalnız. Çok tatlı. Hocam hayırdır? Seni ilk defa böyle görüyoruz. Üşüdün galiba.
ne görüyoruz ya?
Üşüdün galiba o atkı falan.
Estağfurullah. Böyle şey olur mu hiç ya?
Bak dedim ki atkımı al istersen, ben takmıyorum şu an. Sarın istersen direkt aldı. Normalde yok yok ben üşümem Pelo. <laughs> Direkt aldı, bir de sarınmış.
Bu arada üşüme de bir şey yok yani, sen atkıyı tamamen koyacak yer bulamadığın için boynuna bak.
<laughs> Salak. Anlıyorum. Bu e, Rotterdam'ın e, ünlü bir heykeli. Destroyed City isimli heykel. E, Markthall'dan çıkınca biraz yürüyünce burada meydanda bulunuyor. Bu heykelde e, kalbinin olmayışı İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanların bombalanmasından sonra Rotterdam'ın artık kalbinin kalmadığını e, gösteriyormuş aslında. E, Heykeltıraş bunu göstermek istemiş. Bu çok simgesi gibi bir şey yani Rotterdam'ın çok önemli bir heykel burası için. Evet, saatlerimiz e, dokuzu gösterirken artık donduk ve o e, girdiğimiz mağazaların orada hani şey düşünüyorduk, biz nasıl eve yürü-, yürüyeceğiz, otele nasıl yürüyeceğiz diye. Yani nasıl gidebiliriz diye ona bakıyorduk. Ama e, yani bir şekilde <laughs> gücümüzü kuvvetimizi bulduk. Haydi de yürüyün. E, dokuza çeyrek kala falan bir markete uğradık. Su aldık. Su almamız gerekiyordu. Bir de yiyecek ıvır zıvır bir şeyler aldık. Artık otele gidiyoruz ama Rotterdam'da hayat bitti şu an itibariyle ki bugün cuma. Ya onlar çok soğuk diye çıkmıyorlar dışarı. Anlamadık yani, ya da bilmiyorum, burada belki de hayat böyle erkenden bitiyor. Artık biz otelimize gidiyoruz çünkü gerçekten çok üşüdük ya. Çok soğuk. Genel olarak ama güzel. Mağazalar güzel. Bayağı bir yer gezdik. Ee, ve aklımızda kalan mağazalar da oldu. Yarın gezmeye devam edeceğiz. Şimdilik Rotterdam'ı burada kapatıyorum.
Rotterdam sabahından herkese günaydın. Ama birazdan bugünümüz Amsterdam'a dönecek ve Amsterdam öğleni olacak. Her şey çok değişebilir. Şu an on iki kırkta Flixbus'ımız var. Flixbus'a gideceğiz. Şurayı şöyle bir arkama alayım. Wow. Sonra anlatmaya devam edeyim. Wow neydi ben de anlamadım. Ee, soğuk soğuktan dolayı beynimin donduğu doğrudur. Aa, ben lakır lakır yürüyorum ama gayet kayabilirmişim yani demek ki. O yüzden bu yerler zımpara gibi. Şimdi metroya bineceğiz. Metroyla e, şeye geçeceğiz. Ne denir ona? Kayar mıyım? Kaymam. Metroyla e, dünkü kilisenin olduğu yere gez- gideceğiz. Kiliseye bir bakalım. <laughs> No, I'm just taking video. And sonra <laughs> bize güldüler, bizimle alay ettiler. <laughs> Neyse, izlerken göreceğiz bunları. Neler neler olmuş. Ee, şimdi şey yapıyoruz. Beynim dondu yemin ederim. Oha, insanlar koşu spor yapıyorlar ya bu soğukta. Metroya gidiyoruz. Metro ile kiliseye gidiyoruz. Sonra da e, biraz oyalanıp belki bir kahve içip on iki kırktaki otobüsümüzü yakalayacağız ve Amsterdam'da tekrar kameralarımızı açacağız. E, şimdi size şu Euromast'ı anlatmak istiyorum. Şu karşıda gördüğünüz e, ince uzun yapı Euromast. O yukarıki kısmına e, belli bir euro karşılığında çıkılabiliyor ve bütün şehri görüyorsunuz. Biz oraya gitmeyi tercih etmedik. Çünkü hem ona para vermek istemedik. Zaten uçaktan gördük bütün şehri. Ee, ve bizim otelimiz çok yakın. Otel şöyle hemen karşı tarafında bir yerdeydi. Ee, bu tarafta çok durmayacağız. Biz buradan böyle şu şekilde şuradan yürümeye devam ediyoruz. Ee, dün gittiğimiz mağazaların olduğu yerlere gideceğiz. Biraz orada oyalanıp sonra da otobüse doğru yol alacağız. Bizim gideceğimiz kilise bu değil. Ama bunu da çekeyim istedim. Burası da şu arkadaki gördüğünüz Saint Petrus ve Saint Paulus Kilisesiymiş.
Şimdi burası Market Hall'un arka kapısı. Dün buradan giriş yapmıştım Market Hall'a. Ön tarafından da e, size meydandan çekmiştim. Şu karşıda gördüğünüz de e, kilise. O kiliseye doğru yürüyoruz şimdi. Kiliseye ön taraftan bakacağız. Kilisenin bu yandan görünüşü tabii. Dün de buradan duman çıkıyordu. Yani bir yangın vesaire söz konusu değilse muhtemelen içeri girebiliriz diye düşünüyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiye kadar ki bütün videoları çekip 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 kapanış videosu çekmediğim için bu tek kapanışı bütün videolarda kullanmayı düşünerek çekiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Ee, lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.